Muhtar amca geliyorlar.
Kim geliyor oğlum?
Teröristler.
Komutanım hadi.
Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan.
Kes sesini. Kalk. Kalk. Geç geç. Çök. Ses çıkarma. Çatışmaya girersek mermimiz yetmeyebilir komutanım.
Bırakalım gitsinler mi Hafız?
İçeride bir sürü sivil var.
Komutanım. Siz durun. Ben onları gönderirim yani. Onlar bana güvenirler.
Siz nasıl uygun görürseniz komutanım. Dilerseniz çıkalım.
Kalabalıklar mıydı oğlum?
10 kişi falan.
Git bir konuş. Olmadı biz konuşuruz.
Yok. Ya gelmediler. Gelse ben görürdüm.
Gelir de saklarsınız filan. Bu köyü komple yakarım ona göre.
Ya, askerle maskerle ne işimiz olur bizim? Olsa ben söylemez miyim?
Gelmediler diyorsun he mi?
He? Gidiyorlar.
Sağ ol Mehmet.
Yalnız komutanım, size yardım ettiğimizi duyarlarsa bizi diri diri yakar bunlar.
Merak etme, hiç kimse size bir şey yapamaz.